Ninja Bıçakçı ile Metin 2 oynuyorum.
Ozan'ım Instagram'dan sayfanı at da takip edeyim ya.
Saplıyız oraya.
Ben her oyunda bir saplayız görüyorum kanka. 12 çok fazla kişi kullanıyor. O yüzden dedim sana keşke almasaydın ya.
Ne saçmalama la. Kim kullanıyor ki ben?
Sen miydin yoksa benim her gördüğüm kişi?
Saplıyız benden başka yok piyasada.
Allah Allah, o kadar diyorsun yani.
Tabii oğlum o. Tek benim Metin Şah'tan geliyor.
Biliyor musun ben bir süre uzun bir